Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asus'un V G iki yüz kırk yedi Q F modeli oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. sıfır nokta beş milisaniye gecikme süresi, yüz altmış beş hertz tazeleme hızıyla birlikte sevdiğim bir monitör. İtopya'dan aldım. Ee, A M D Freesync ve aynı zamanda Adaptive Sync'i var. Adaptive Sync ile birlikte G Sync de çalışıyor. Hani ekstra G Sync, e, için bir lisans parası vermek istememişler. O yüzden, e, Adaptive Sync yaparak, e, G Sync'i de destekletmişler. Güzel olmuş. Şimdi hep birlikte bir kutu açılışına geçelim. Şöyle. Şimdi dikkat edin, ters çıkartmayın. Monitör yere düşmesin. Evet, kutu içeriği boş, daha başka bir şey yok. Her şey üstünde. Kenara alayım. Kenara almadan da şöyle size şeyini göstereyim. Model numarasını göstereyim şöyle. Evet. Şimdi burada tabanlığımız var. Güzel bir tabanlık. Metal tamamen. Üstü de metal. Fırçalanmış tarzda bir metal. Bunu bırakıyorum şöyle. Burada ıvır zıvır kitapçıkları var. Nasıl kurulur, nasıl takılır, nasıl edilir vesaire vesaire. Bunları atıyorum. Burada adaptörümüz var. Ee, monitör on iki ya da yirmi dört olması lazım, bilmiyorum. Şöyle göstereyim. on dokuz voltla çalışıyormuş. Ee, diğer farklı monitörler gibi iki yüz yirmi ile çalışmıyor. Kimisi iyi diyor, kimisi kötü diyor ama ben iki yüz yirmi ile çalışmasını daha çok seviyorum. Adaptör vesaire bir yerlerde sıkışıyor, kalıyor, ediyor. Adaptör kolay bozulabiliyor. Keşke iki yüz yirmi olsaydı ama yapacak bir şey yok. Adaptörün güç kablosu. Bildiğimiz normal güç kablosu. Bunu atalım kenara. Bir tane de DisplayPort kablomuz geliyor. Şöyle göstereyim. Kitlenen tipte bir DisplayPort değil. Eski monitörümün kablosu kitlenen tipte çıkmıştı mesela. Bu öyle değil. Bilmiyorum, belki teknolojileri farklıdır. Atalım kenara.
Monitörümüz bütün geliyor. Şunları alayım şuradan. Şuraya atayım. Hoppa. Evet, monitörümüzü güzel bir şekilde sarmışlar. Şu ayağını hemen oturtayım. Şunu alayım kenara. Şöyle ayağını, şöyle burada iki deliği var zaten görüyorsunuz. Bir tane de vidası var. Bunu bu şekilde şöyle göstereyim size de. Şöyle oturtuyorsunuz. Sonra ters çevirip bu vidasını sıkıyorsunuz. Ee, daha önce çok tecrübeniz yoksa benim gibi böyle elinizde yapmayın, düşürebilirsiniz. Ben çok monitör söktüm taktım. O yüzden bir sıkıntı yaşamayacağımı düşünüyorum. O yüzden böyle şey yaptım. Şöyle koyalım. Evet, Asus'un yüz altmış beş hertz sıfır nokta beş milisaniye gaming monitörü koptu. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle değerlerini göstereyim size. Sol altından sağ üstü altmış dokuz santimmiş. yirmi yedi inç. yirmi altı watt'ta bir elektrik tüketimi varmış. Vırt zırt işler atıyorum bunu da. Evet arkadaşlar, bu da Asus değil. Şöyle yapıştırayım tekrar. Evet arkadaşlar, bu da işte Asus'un e, monitörünün modelinin yapışık olduğu etiket. Şöyle göstereyim. Asus V G iki yüz yetmiş sekiz Q F yüz altmış beş hertz sıfır nokta beş milisaniye vesaire vesaire, işte on altı dokuz Freesync, Flicker free vesaire vesaire özelliklerinin yazdığı şey. İşte. Bunu da ayırıyoruz kenara. Monitörümüz güzel. Şöyle arkasını göstereyim. E, pivot özelliği yok. Aşağı yukarı inmiyor. E, ya da sağa sola dönmüyor. Sadece size şöyle göstereyim yan açıdan. E, bu kadar yukarı kalkıyor ve bu kadar aşağı iniyor. Toplamda otuz derece miydi neydi? Şöyle bırakalım. Bak şöyle yapalım. Şimdi güç bağlantılarını takacağız. Bütün kablolarımı açıyorum şimdi. Adaptörümü falan da açtım. Hepsini bir takalım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizi şöyle biraz yaklaştım. Evet arkadaşlar, şöyle monitörün girişlerini göstereyim size.
Bu, e, kulaklığınızı takmak isterseniz hoparlörü yok. Kulaklığınızı takabiliyorsunuz. Yanındaki DisplayPort, H D M I, bir de bu da, e, D V I'di galiba. Burada da güç girişi var. Güç girişimizi, e, şu arkadaki kablo yerinden geçirerek takayım. Şöyle kurtaralım. Güç girişini taktık. DisplayPort'umuzu da takalım şöyle. yüz altmış beş hertz'e almak istiyorsanız DisplayPort kullanmak zorundasınız. Şöyle onunla takalım. Evet, zaten direkt bu monitörümüzden görüntü gitti. Şöyle uzaklaştırayım sizin için de. Hop, dikelim monitörümüzü. Şöyle gördüğünüz gibi. Zaten Nvidia'dan direkt bildirim geliyor G-Sync uyumlu monitörü taktığınız için. Şöyle. Monitörümüzün modeli bu. iki yüz yetmiş sekiz Q F. Ben bin yedi yüz doksan dokuz ya da bin sekiz yüz doksan dokuz liraya aldım. Tam hatırlamıyorum. İ-, indirimden aldım ben. Şu an iki bin üç yüz yirmi beş lira. Bence bin sekiz yüz lira edebilecek bir monitör. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için iki monitörü yan yana koydum. Bu monitörümüz yirmi üç nokta altı inç. Bu monitörümüz de yirmi yedi inç. yüz altmış beş hertz, bu yetmiş beş hertz. Şimdi size, e, yüz altmış beş hertz'i aktif etmeyi göstereceğim. Windows'un görüntü ayarlarına giriyorsunuz. Gelişmiş görüntü ayarları diyorsunuz buradan. Şöyle size yaklaştırayım. Gelişmiş görüntü ayarlarınızı girdiğinizde burada farklı bir hertz seçiliyse buradan yüz altmış beş seçin. yüz altmış beş hertz'i seçtiğinizde kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben size burayı ağır çekimle de çekeceğim. Görüyorsunuz yüz altmış beş hertz monitörümüzde yüz altmış beş hertz'de U F O'lar hiç donmadan akıyor. seksen F P S'te de göreceğiniz gibi seksen yenileme hızında da bir takılma oluyor ama yüz altmış beş gördüğünüz gibi net. Bunu size C S'de de yapmaya çalışacağım. Ee, yapamazsam videoyu eklememiş olurum. Ama kesinlikle bu ikisini kıyaslayacağım. Birazdan o görüntüler de gelecek. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Ee, yeni bilgisayarımın incelemesi de yakın zamanda gelecek. Eski Donanım Arşivi G iki bilgisayarımı sattım. Farklı bir İtopya'dan farklı bir bilgisayar aldım. Onun incelemesi de yakında kanalımda olacak. Beklemede kalın. İyi günler.